Ama hayat tabii hep böyle mutlu sonla biten romantik gelişmelerden ibaret değil tabii. Hayatın böyle sarsıcı gerçekleri de var. Mesela bakın film dedim aklıma geldi. Şöyle sırtınıza yaslanın lütfen. Gözlerinizi kapatın. <laughs> Direksiyondaysanız kenara çekin ya. Boş verin işe, biraz geç gidin yani. <laughs> Gözlerinizi kapatın lütfen. Size şöyle 10 dakikada asla unutamayacağınız, İçinde gerçekten bakın bir değil, iki değil, 3 Hollywood filminin bulunduğu, hayatın gerçeklerinden oluşan bir belgesel anlatayım. İçinde geçen isimleri sindirebilmek için tekrar tekrar izleyeceğinizden de eminim, iddiayla söylüyorum. Suriye'de bugün yaşananlarla alakalı. Kapatın gözlerinizi. 2012 yılıydı. Suriye'yi bugün bu hale getiren vekalet savaşı henüz patlamamıştı. Dünya medya imparatoru var. Rupert Murdoch. Ankara'ya geldi. İhlas Holding'den TGRT'yi satın almıştı. İsmini Fox TV olarak değiştirmişti. Sabah gazetesiyle ATV'yi de almak istiyordu. Bu yüzden asrın liderimizle görüşmeye gelmişti. Ankara'da baş başa görüştüler. Murdoch bu görüşmenin hatırası olarak asrın liderimize John Philby'nin kitabını hediye etti. Bir kitap hediye etti. Murdoch TGRT'yi Ahmet Ertegün aracılığıyla almıştı. Çünkü yabancı olduğu için satın alma imkanı yoktu. Ahmet Ertegün üzerine gösterildi. O şekilde alındı. Ahmet Ertegün'ün dedesi, Ahmet Ertegün müzik piyasasının dünyadaki en önemli ismi o zamanlar. Atlantik plan sahibi Amerika'da. Dedesi Üsküdar Özbekler Tekkesi'nin şeyhiydi. Babası da Washington Büyükelçimiz. Beyaz Saray'ın pek kıymet verdiği bir aileydi yani. Hatta babası görev başındayken Washington Büyükelçimizken vefat etmişti. Cenazesi o meşhur Missouri zırhlısıyla gönderilmişti. Geçen de anlattım. Babasının cenazesinin 1946 yılında Missouri zırhlısıyla Türkiye'ye gönderilmesi, Türkiye'nin ABD'nin kucağına oturtulmasının miladıydı. <laughs> Ahmet Ertegün'ün babası. Murdoch'ın babasının da yine Türkiye ile çok büyük alakası vardı. Bakın Dünya Medya İmparatoru Murdoch'ın babası. 1915 yılında Melbourne Age gazetesinin muhabiri olarak Çanakkale Savaşı'nı takip etmek üzere Türkiye'ye gelmiş. Avustralyalı gazeteci. Çanakkale'yi izledi. Çanakkale'de cephede gözlemler yaptı. Sonra da bakın 8000 kelimeden oluşan o çok meşhur Gelibolu mektubunu yazdı. Gizlice Avustralya Başbakanı'na gönderdi. Ne demişti o mektubunda biliyor musunuz?
İngiliz istihbaratı Londra'ya yalan raporlar gönderiyor. Çanakkale geçilemez, boşuna ölüyoruz demişti Avustralyalılar. Evet. Çanakkale geçilmez lafını tarihte ilk söyleyen kişiydi. Murdoch'un malı. İşte bu Murdoch asrın liderimize John Philby tarafından yazılan The Empty Quarter isimli kitabı hediye etti. Çok anlamlı bir hediye. İngilizce'de Empty Quarter denilen kavram aslında Suudi Arabistan'da bir çölün ismi. Rubülhali Çölü. Suudi Arabistan'ın güneyini böyle komple kaplar. Yemen'in, Umman'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin falan da böyle bazı bölümlerini kapsar. 650 bin kilometre kare. Dünyanın en büyük çölü. Aynı zamanda dünyanın en büyük petrol sahası. Murdoch'ın asrın liderimize hediye ettiği kitabın ismi işte buydu. The Empty Quarter. Sayın medyamızdan tabii hiç kimse merak etmemiş diye. Tam Suriye'de vekalet savaşının patladığı bir dönemdi. Her taraf yıkılıyor böyle domino taşları gibi. Irak, Libya, Tunus falan bir tam Suriye patlamış. Niye geldi bu adam ve niye bu kitabı? Savaşın patladığı bir dönemde Murdoch gibi anlamlı bir kişiye. Hem ABD'nin hem İngiltere'nin hem Avustralya'nın en büyük medya patronu. <laughs> ABD ve İngiltere'nin medyası olan kişiye. Niye bu kitabı hediye etmiş ya? Al bunu oku diyor yani. Ne mesaj vermek istemiş? Sayın medyamızda kimse merak etmedi. Murdoch'ın asrın liderimize hediye ettiği The Empty Quarter isimli bu anlamlı kitabın yazarı John Philby. İngiliz casusu. <laughs> Bu arkadaş. Ana dili gibi Arapça biliyor. Güya Müslüman oldu, Şeyh Abdullah ismini aldı. Biz Çanakkale'de İngilizlerle boğuşurken Osmanlı'ya isyan bayrağı açan, bizi sırtımızdan hançerleyen hani Mekke Şerifi Hüseyin vardı ya, işte o Mekke Şerifi Hüseyin'e yol yordam öğretmesi için Arabistan'a gönderildi bu arkadaş. Bir yandan bizi sırtımızdan hançerleyen Arapları organize etti, bir yandan İngiliz petrol şirketlerine imtiyazlar topladı, bir yandan da tarihi eserleri araklayıp İngiltere müzelerine sattı. Bu sayede acayip servet yaptı. Bakın buraya bir sanal parantez açayım. Bana hatırlatın lütfen bunu da. Suriye'deki tarihi eserlerin şu anda nasıl yağmalandığını, nerelere götürüldüğünü de ben size bir anlatayım. <laughs> Hatırlatın ama. Sanal parantezi kapatalım, devam edelim. Bu John Philby Bir yandan bizi sırtımızdan hançerleyen Arapları organize etti. Bir yandan İngiliz petrol şirketlerine imtiyazlar topladı. Bir yandan da tarihi eserleri araklayıp İngiltere müzelerine falan, dünyanın müzelerine sattı. İngiltere'ye dönünce siyasete atıldı ama seçilemedi. Çok küstü, çok kızdı bu işin seçilemeyince. Küstü yani ülkesine. İkinci Dünya Savaşı başlayınca bu küskünlükle saf değiştirdi. Kendi ülkesini satmaya başladı. Çaktırmadan Hitler'e çalıştı. <laughs> Yakalandı. Bir süre tutuklandı. Sonra ev hapsine falan alındı. Savaş bitince İngiltere'yi terk etti. Gitti. Lübnan'a taşındı. Lübnan'da da kalpten öldü. Beyrut'ta Müslüman mezarlığına gömüldü. Orada yatıyor şu an. Bu casus arkadaşın bir oğlu vardı. Kim Philby. Babası John Philby, bu oğlu da Kim Philby. O da babası gibi Cambridge'den mezundu. O da sular seller gibi Arapça biliyordu. O da casus. 1947 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonunda konsolosluk sekreteri ayağıyla Türkiye, <laughs> İstanbul'a gönderildi. Daha sonra da işte CIA ile MI6'in irtibat görevi için Washington'a tayin edildi. Soğuk Savaş tarihine asrın casusu olarak geçti. Asrın casusu. Çünkü çift taraflı çalışıyordu, köstebekti. Sovyet gizli servisi tarafından devşirilmişti. Moskova'ya bilgi satıyor. Şüphelenildi bu, takip edildi falan ama bir türlü suçüstü yapılamadı. Buna rağmen teşkilattan kovuldu, uzaklaştırıldı. Var çünkü bir şey ama yakalayamadılar herifi. O da gitti tıpkı babası gibi Beyrut'a yerleşti. <laughs> Güya gazeteciydi, güya gazetecilik yapıyordu. Gel zaman git zaman 1961 yılında Anatoly Golitski isimli KGB subayı ABD'ye iltica etti. Bülbül gibi de öttü herif abi. Bir türlü suçüstü yapılamayan Kim Philby'nin ipliğini pazara çıkardı. Herifin Sovyetlere çalıştığını anlattı yani. Aranan kanıt nihayet bulunmuştu. İngiliz siciminin boynuna dolanmak üzere olduğunu anlayan Kim Philby, Lübnan'ı derhal terk etti. Suriye üzerinden Ermenistan'a uçtu, oradan da Rusya'ya kaçtı. Daha önce bir İngiliz bir Amerikalı eşinden boşanmıştı. Bu defa Polonya kökenli Rus yazarla evlendi. Rufina Pukova. Onunla evlendi. Hayatı roman oldu. Hollywood'da film oldu. Bakın asrın casusu. O üç film demiştim, biri bu. Alkolik oldu. İki defa intihara kalkıştı. Beceremedi. 1988 yılında da babası gibi kalpten öldü. Rusya onun hizmetleri karşılığında onun hatırasına posta pulu bile bastı.
Ölümünden sonra ortaya çıktı ki İstanbul'da görev yaptığı sırada, Türkiye'de görev yaptığı sırada Sovyetler Birliği'nin İstanbul Başkonsolosluğu'nda görevli olan ve İngiltere'ye iltica etmek isteyen Konstantin Volkov isimli KGB subayını böyle usta manevralarla tufaya getirmişti ve bizzat kendi elleriyle KGB'ye teslim etti. Çünkü İngiltere'ye iltica etmeye çalışan işte Volkov'un çantasında köstebeklerin listesi vardı ve listenin en başında da kendi ismi yazıyordu Kim Philby. Yani ilticacı KGB subayını yakalatarak kendini kurtarmıştı herif. Bu casus arkadaşın şimdi kendisi gibi casus olan babasına geri dönersek, yani The Empty Quarter kitabının yazarına geri dönersek, Suudileri örgütleyen John Philby, İran örgütlenmesi işini Gertrude Bell isimli bir kadınla yürüttü. Gertrude. Gertrude da casus. Oxford mezunuydu. Türkçe, Arapça, Farsça, Kürtçe dahil şakır şakır 7 lisan biliyordu. Çok güzeldi. Kızıl saçlı, yeşil gözlü, böyle narin yapılı falan. Gören çarpılıyor da etrafına ışık saçıyor. Arkeolog ayaklarıyla Mezopotamya'yı karış karış gezdi, aşiretleri örgütledi. 1919 yılında Paris Konferansı'na delege olarak katıldı. Haritaladı. Haritaladı. Kürt, Arap, Türkmen bölgelerine ayırdı. Bugünkü İran sınırlarını o tarihte elleriyle çizdi Gertrude. 1924 yılında Türkiye ile İngiltere arasında işte imzalandı Irak sınırı, onun eseriydi. Kendine bir de kukla kral buldu. John Philby'nin kankası vardı yani Şerif Hüseyin. Onun oğlu Faysal'ı kukla olarak İran tahtına oturttu. <laughs> Araplar ona çöl kraliçesi diyordu. Hiç evlenmedi. Aşıktı aslında. Binbaşı Dick Willi'ye aşıktı. Daha listeye bakın ki binbaşı evliydi. Gizli gizli mektuplaşıyorlardı, gizli buluşuyorlardı falan ama binbaşı eşinden boşanmıyordu. Gertrude bunalıma giriyordu falan. Bu meseleyi biz çözdük. Binbaşıyı Çanakkale'de vurduk abi, herif öldü. <laughs> Böylece aile faciası yaşanmasına gerek kalmadı. Biz çözdük yani. Gertrude'un Türk nefreti işte böyle başladı. Sevgilisi ölünce kendini Mısır'a, Kahire'ye attı. İngiliz gizli servisinin Arap bürosuna katıldı. Az önce özetlediğim işte işleri halletmek için Irak'a geçti. Önce bizim kuyumuzu kazdı, sonra kendi başını yedi. 1926 yılında 58 yaşındayken <clears throat> aşırı dozda uyku hapı aldı, intihar etti. Bağdat'a İngiliz mezarlığına gömüldü. Bağdat'ta yatıyor.
Kendini öldürmeden önce böyle gene arkeolog ayaklarıyla defalarca Anadolu'ya geldi. Kadın konusundaki zafiyetimizi biliyordu. Gayet iyi kullandı bunu. Kapıları ardına kadar açtırdı. Yetmedi. Ya istediği gibi kurcalasın, <laughs> memlekette cirit atsın diye. Bunun yanına rehber bile verdi bizimkileri, değil mi? O da hakkını verdi. Memlekette dört döndü. Saraydan almıştı o imtiyazı. Memlekette dört döndü abi. Ne Diyarbakır bıraktı, ne Adana, ne Konya, ne Kayseri, ne Kapadokya. Cudi'ye bile tırmandı. Cudi Dağı'na çıktı. Kürt köylerini listeledi. Hangi aşiret devletten yanadır, hangi aşiret ihanete müsaittir? Hepsinin şeceresini çıkardı. Nereler kuytudur, nerelerden nerelere geçilir? Hepsini haritaladı. Mesela bir mektubunda diyordu ki, Zaho kampında konakladı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum bir yerden sonra. PKK kampı. Hepsini haritaladı. Daha 100 sene önce. Antakya'ya gitti. Karkamış'ta kazı yaptı ya. Bugün ne hale geldiğini gördüğümüz işte Suriye sınırımızda ve Suriye topraklarında. Kiliseleri geziyorum, arkeolojiyim falan ayakları dümeniyle ahalinin etnik kökenini, mezheplerini raporladı. Mezhepleri tek tek raporladı. Öldüğünde kendisinden geriye el yazısıyla 16 günlük 2000'e yakın mektup, 7000 fotoğraf kaldı. Bakın bu kadar sağlam çalıştı. 16 günlük defter, 2000 mektup, 7000 fotoğraf. Hatta Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Gertrude hemen 4 ay sonra Anadolu'ya sızdı. Malatya'ya geldi. Kürt aşiretlerini devşirmeye çalışıyordu İngiliz istihbaratı. Onlarla ortak faaliyet yürüttü. Elazığ'a geçmek isterken enselendi. <laughs> Kendisiyle hemen anladığı lisandan konuşuldu. Kuvayi Milliyecilerin bu padişahçılara pek benzemediğini öğrenmiş oldu. Milli mücadele bitene kadar bir daha Anadolu'ya adım atmadı. Çünkü atarsa ne olacağını kavramıştı. Dedim ya bakın hiç evlenmemişti ama anne sayılırdı. Çünkü manevi oğlum dediği bir oğlu vardı. Yarbay Thomas Edward Lawrence. Evet, namı diğer Arabistanlı Lawrence. Evlat yetiştirir gibi yetiştirdi Gertrude bunu. Yol gösterdi, akıl hocalığını yaptı. Nüfuzlu kişilerle tanıştırdı. Arabistanlı Lawrence kendisinden 20 yaş büyük olan bu kadın için annemden farksız diyor. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim diyor. Hani asrın liderimiz de Abdullah Gül'ü kaldığı oteline ayağına getirtti ya, Suudi kralı madalya taktı falan.
İşte bu Lawrence'ın Cidde'de yaşadığı evi o kral restore etti. Kapısına da kocaman harflerle bu ev Türklere karşı savaş vermemize yardımcı olan Lawrence'ın karargahıdır diye yazdı. Plaket astı. Neyse. Bu Arabistanlı Lawrence 1953 yılında henüz 46 yaşındayken motosiklet kazasında öldü. Hayatı film oldu. Bakın bu da ikinci film. 1962 yılında vizyona girdi. En iyi yönetmen dahil. 7 dalda Oscar kazandı ya. 7 Oscar. ABD Kongre Kütüphanesi tarafından tarihi değeri nedeniyle Ulusal Film Arşivinde koruma altına alındı. Ama The End olmadı. <laughs> The End yok. Gertrude Bell'in hayatı da film oldu. Üçüncü film. Çöl Kraliçesi ismiyle film oldu. O efsane kadın casus Gertrude'u Oscar ödüllü Nicole Kidman canlandırdı. Hiç öyle gizlileri saklıları yok yani ha. Yapıyorlar, kitabını yazıyorlar, filmini çekiyorlar abi. <laughs> Popcorn yiyerek seyrediyoruz yahu. Maşaları kullandılar, cetvelle sınırları çizdiler 100 yıl önce. 100 yıl sonra şimdi bakıyoruz aynı. Maşaları kullandılar, sınırları yeniden çiziyorlar. Gözlerinizi açabilirsiniz. Arada tabii fotoğraflara bakmak için gözlerinizi açtığınızda biliyorum ayrıca. <laughs> Kendini başrolde zannederken Oscar ödüllü senaryolarda figüran olmak işte böyle hazin bir duygu yani. 100 yıl önce cetvelle sınırları çizdiler, maşaları kullanıp 100 yıl sonra bugün yine maşaları